Herkese selam arkadaşlar, umarım keyifler yerindedir. Her ne şartta olursak olalım keyfimizi, moralimizi, motivasyonumuzu yüksek tutmamız gerekiyor. Çünkü moral motivasyon olmazsa sağlıklı kararlar alamayız. Panikle alınan kararlar e, alım yönünde de olsa, satım yönünde de olsa panikle alınan kararlar genelde yanlış kararlar oluyor. Sakin olmak gerekiyor. Bir trafikte olduğunuzu düşünün. Bir iki defa tehlike atlattınız, bir arabayı şöyle kenara çekersiniz. Bir kendinize gelirsiniz arkadaşlar. Bir kendimize gelmemiz ve rahat olmamız gerekiyor. Borsada işlem yapan insanlar genelde stresli oluyor arkadaşlar. Şimdi bu videoda ne anlatacağız? Bu videoda uzun süre biliyorsunuz Kuyaş'tan bahsetmiştim. Adeta dilimde tüy bitti diyebilirim. Kuyaş'ın bir çanağı vardı on liradan yirmi liraya giden. İşte dedik ki bu çanak kulp formasyonu oluşursa bu yirmi liranın üstüne bir on lira daha koyar. otuz lira olur hisse senedi, kırk lira oldu. Son iki haftadır kopuş başladı hisse senedinde. Buna benzer bir oluşum. Yine çanak kulp formasyonu oluşmuş arkadaşlar. Çanak oluşmamış daha sadece, pardon kulp oluşmamış, sadece çanak oluşmuş. Kulp oluşturmak üzere, yani direncine gelmiş bir hisse senedi var. Ben bu hisse senedinde formasyon çalışırsa, yani yine çanak kulp formasyonu çalışırsa değerler benzer. Bunun içi kadar bir, bir on kademe yukarı yönlü hareket edebileceğini düşünüyorum. Neye göre? Bu formasyona göre arkadaşlar bu hisseden bahsedeceğim size. Bu videonun konusu bu hisse olacak. Tabii ki diğer konulardan da bahsedeceğiz. Şimdi e, gündemimizde bahsedeyim. Mesela e, jeopolitik riskler var biliyorsunuz. Bu riskler e, borsayı aşağı çekiyor. Endeksle ilgili konuşacak olursak ben negatiftim endekste. Geçen hafta bunu söylemiştim ama Avrupa Birliği hikayesiyle yukarı yönlü hareket etti. Fakat bu hafta ben endekste negatifim. E, dolayısıyla öyle çok da fazla e, pozisyon artırmayı çok da fazla tavsiye etmiyorum. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Biraz mümkün mertebe nakitte kalınması gerektiğini ileriye dönük olarak da düşünüyorum. Endeksle ilgili olarak bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi Bank of America'da da bu Amerika'nın bugün yoğun satışları var. Zaten satışlarına da devam ediyordu. Dolayısıyla endekste bir düzeltme yaşayabileceğini tahmin ediyorum. Bu noktada dikkatli olmak gerekiyor. Jeopolitik riskler dedik. Bu e, biliyorsunuz İsrail'le ilgili bir takım gelişmeler var. Öte, e, öte yandan e, Husilerle ilgili gelişmeler var. Trump'ın Putin'le görüşmesi var. Bütün bunlar etkiliyor. Trump-Putin görüşmesinin ben Tekfen'e yarayabileceğini hafta sonu videomda söylemiştim ki Tekfen'de aşırı kopuş başladı. E, o noktada dikkatinizi çekmiştir.
Arkadaşlar bu Trump-Putin görüşmesinin tabii ki olumlu olursa sonuçları olacak. Hatta dünya oraya kilitlenmiş diyebiliriz. Petrol fiyatlarında bir artış var bu jeopolitik risklerden e, dolayı arkadaşlar. Öte yandan konut fiyatlarında açıklandı. Bugün buradaki artış normalde enflasyonun altında kaldı. Konut fiyatları hala enflasyonun üzerinde bir getiri sağlayamıyor arkadaşlar. Bu da e, G Y O hisseler için hala baharın gelmediği anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi e, hafta sonu bahsettiğim hisse senetleri vardı. E, bunlarla ilgili işte Kuyaş, Onkosem, D M R, G D, R A L Y H, I C U, G S, Altın Kılıç, bunlardan bazılarını takipten çıktım. Bunu katıla özel yaptığım videolarda anlattım arkadaşlar. E, tabii ki sözümüzden caymıyoruz. Yani takipten çıktım diye ben hafta sonu yine karnemizi elimize alacağız. Yani neyse o. O caymak yok, çamura yatmak yok. Bugün negatif oldu diye şey yapmayacağız arkadaşlar. Ama takipten çıktım ve bu takipten çıktığımı da katıla özel videolarla e, bahsediyorum. Tabii ki burada alsat yatırımcının kararıdır. Bir fotoğraf çekiliyor. E, haftalık bazda bir hisse senedi incelenirken çok şeyler çok hızlı bir şekilde değişebiliyor. Keynes'in dediği gibi Keynes de fikirlerini değiştiriyormuş. John Maynard Keynes e, büyük ekonomist. Ona diyorlar ki üstad sen böyle söylüyordun, şimdi böyle söylüyorsun. O da diyor ki şartlar değişirse ben de fikirlerimi değiştiririm. Ya siz ne yaparsınız beyefendi diyor. Yani sabit fikirli olmamak gerekiyor. Bir hisse senedinden bahsettiysek takım tutar gibi onu tutmamak gerekiyor. Negatifliği varsa ondan da bahsetmek gerekiyor. Ben hisselerin fotoğrafını çekiyorum. Tabii ki yatırımcının kararıdır almak satmak. Burada anlatılan hiçbir şey arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen sadece buradaki bilgilerle yatırım kararı almayınız. Buradaki bilgileri başka kaynaklardan da çekediniz ve yatırım kararınızı yatırım danışmanınızla birlikte kendiniz alınız arkadaşlar. Bunu da altını çiziyorum. Şimdi orada sadece Kuyaş ve R A L Y H burada takibe devam ediyorum. Diğerlerini takibe devam etmiyorum. Fakat söylediğim gibi haftalık hafta sonu yine e, karnemizi elimize alacağız. Çamura yatmak yok. Negatif olduysa negatif oldu. Yapacak bir şey yok. Şimdi bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunlara geçmeden önce size Investing'den bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz kanalımızda Investing arasında bir anlaşma var. Siz Investing'in sitesine de gitseniz Investing Pro'yu daha ucuza alamıyorsunuz. En ucuz buradan bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıklayarak alabilirsiniz arkadaşlar. Investing Pro'da ne var? İki tane devrim niteliğinde özelliği var. Özellikleri çok fazla. Benim özellikle A B D'deki yatırımlarımı tamamen Investing üzerinden yapıyorum. Nasıl yaptığımı önceki videolardan izleyebilirsiniz.
İki tane özellik var. Bunlardan bir tanesi adil değer sistemi. Warren Buffett'tan Bill Gates'e geçmiş büyük, büyük yatırımcılar bir hisse senedinin demişler içsel gerçek değeri vardır. O jeopolitik olarak, günlük olarak hisse aşağı iner yukarı çıkar. Ama sonuçta o iç, içsel değerini bulur. Buna Investing Pro adil değer diyor. Bunu geliştirmiş. Bence bu ileride F K oranı gibi, piyasa değeri, defter değeri gibi bir değer olacaktır arkadaşlar. Adil değer sistemi. Ekranımızda Pegasus'u görüyoruz. Pegasus iki yüz seksen bir lira. Bununla ilgili diyor ki e, program üç yüz otuz dokuz lira sıfır dört kuruş olur diyor ve yukarı yüzde yirmi potansiyeli var diyor. Analist hedefleri de var. on analistin hedefi var. En düşük iki yüz kırk sekiz, en yüksek üç yüz yetmiş dört lira olur demiş. Medyanda üç yüz yirmi sekiz lira çıkmış arkadaşlar. Öte yandan Pro hisse seçimi A I bölümü var. Yapay zekanın seçtiği hisseleri de burada görebiliyorsunuz. Biliyorsunuz devrimiz yapay zeka devri ve işlemlerin yüzde seksenini yapay zeka yapıyor. Bu silahtan mutlaka bizim edinmemiz gerekiyor. İşte tüfek icat oldu, mertlik bozuldu diyoruz. Biz hala kılıç kalkanla mücadele etmeye çalışırsak tabii ki e, kaybedeceğimiz aşikar. Yapay zekanın da borsadaki nirvanası Investing Pro'dur arkadaşlar. İddia ediyorum. Benim de severek kullandığım bir program olduğu için zaten size açık yüreklilikle anlatıyorum arkadaşlar. Burada iki tane sekme var. BIST yüzü geride bırakın ve enflasyonu yenin. Tıkladığınız zaman yapay zekanın seçtiği hisseleri görüyorsunuz. Ayrıca on bir ülkeden de hisse senetlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bu şekilde borsayı takip etmek için altı yedi tane program kullanıyorum arkadaşlar. Bunların bir kısmı ücretli, bir kısmı ücretsiz ama hiçbir tanesine de ücret ödedim diye pişman değilim. Çünkü bilgi güçtür. Bilgi olmadan borsada ilerleyemezsiniz arkadaşlar. Aynı veri de olsa bazı iki üç veriyi farklı yerlerden check etmeniz gerekiyor. Borsa maalesef böyle bir şey arkadaşlar. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıklarsanız en ucuz, en indirimli Investing Pro'yu edinebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim bahsedeceğim günün hissesine arkadaşlar. Günün hissesi Emkel arkadaşlar. Emkel söylediğim gibi bu Kuyaş'a bakın. Bakın Kuyaş'ın e, şu çanağı görüyorsunuz. Bahsediyorduk biz Kuyaş'tan şuralarda başladık bahsette. Çanaktan hemen e, çanağın dibinden hemen yukarı yönde hareket etmeye başladığında ne yaptı Kuyaş? Bunun içi kadar. Yani yirmi iki lira bunun üzerine otuz lira yaptı. Ondan sonra kopuş başladı Kuyaş'ta. Şimdi bu hisse Emkel arkadaşlar. Emkel hissesi. Bu hisse de takas analizinden dolayı tespit edilen bir hissedir. Burada bir çanak oluşumu var görüyorsunuz. Yine aynı şekilde on lira yirmi lira gördünüz mü arkadaşlar? Hatta yirmi bir lira. İşte bu çanak kulp oluşumu tamamlanırsa, burada buraya bir kulp oluşturursa, yani bir yukarı çıkar, aşağı satış satış yaparlar, tekrar buraya değer pullback yapar ve ondan sonra yukarı sıçrar ve bu çalışırsa formasyon ne olur arkadaşlar? yirmi bir lira olur sana otuz bir lira. Bu takas analiziyle tespit edilen bir hisse senedidir fakat şu anda direncine gelmiştir. Yani aşırı satım alım bölgesine gelmiştir. Düzeltme yaşayabilir. Bakın burada düzeltme yaşamış, burada düzeltme yaşamış. Ama ne oluyor? Düzeltme yaşıyor, ondan sonra yukarı yönlü hareket ediyor. Şimdi yine aynı şekilde düzeltme yaşayabilir. Fakat ondan sonra yukarı hareket edip buradaki direncini, şu anda direnç bölgesinde arkadaşlar, direncini kırıp bu formasyonu çalıştırabilir diye düşünüyorum. Hissenin detaylarına gelecek olursak, hissenin detaylarına geldiğimizde burada hissenin zararda olduğunu görüyoruz. Yani bu hisse senedi bilançosundan dolayı değil. Sadece buradaki formasyondan dolayı ve takas analizinden dolayı anlatılan bir hissedir. Buraya da dikkatinizi çekiyorum. Bu tarihi bir yere not alın. on sekiz sıfır üç iki bin yirmi beş Emkel hissesini anlattık arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte de bu hisse senedi takibimde olacak. Zaman zaman bundan bahsedeceğim. Ben bu hissenin bu, e, çanak kulp formasyonunu oluşturabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bu acizane benim fikrim, hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Her zaman söylüyoruz. Buradaki verilen bilgileri siz mutlaka başka kaynaklardan çekiniz ve sadece buradaki bilgilerle ya-, yatırım kararı almayınız arkadaşlar. Biz burada bir fotoğraf çekiyoruz. E, hisse senedinin pozitif yönlerini anlatıyoruz. Negatif yönlerine bu, bu takas analizi bakımından pozitif. Teknik olarak pozitif ama temel açıdan negatif bir hissedir. Fotoğrafını ortaya koyuyoruz. Artık alım satım kararına hiçbir şekilde karışmıyor. O yatırımcının kendi bileceği iştir arkadaşlar. Bugünlük anlatacağım bu kadar. Moralinizi bozmayın. Daha güzel günler göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.